Merhaba arkadaşlar, Creative Galaxy'nin yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz.
Aha, Arkın arıyor. Kritik Galaxy diğer videoya hoş geldiniz.
Crafting table.
Kanka.
Kanka. Kanka.
Neye dönüştün sen?
Ben workbench, crafting table.
Benim ilk saklandığım yeri hatırlıyor musun bu map'te? Oraya git.
Evet, Arkın orada yokum ben.
İmkansız.
Oha! Oha!
Ne oldu?
<laughs>
Oha! Lan düşüyorum masadan, dur.
<laughs>
Oha Arkın. Oyunun temelini anlatsana Burak, biz başladık ama.
Oyunun temeli bildiğimiz Prop Hunt. Zaten şu an onu oynuyoruz. Şöyle bir durum var.
Prophunt'ı bilmeyen de vardır.
Birimiz rastgele bir bloğa dönüşüyor map'in içerisinden. Ve bir seeker'ımız oluyor. Bu bir seeker bunları arıyor. Her öldürdüğü kişi yeniden seeker'a dönüşüyor. Bu sayede giderek seeker'lar çoğalıyor. Aşağıda X bölümümüzde bir bar var. Saniyeler oluyor kendileri de. Gayet hoş bir şekilde. Kendi yaptığımız anlaşmaya göre de neye dönüştüğümüzü söylüyoruz.
Oğlum büyük kapılarla veremedin ya. Hah.
Ki bu sayede
Normalde söylemek zorunda değilsin ama değil mi?
Yok değilsin. İşte öyle çok daha zor.
Öyle zaten bitmez.
Ama işte o çok kişili sunucularda mesela 10-20 kişi girerler.
Ama sence nerededir Burak?
Şimdi mesela crafting table arıyorum. Crafting table aramızdan biri. Burak mesela crafting table olmuş. Crafting table odun Burak. Onu arıyorum.
Allah Allah.
Bulursam öldüreceğim. O da saklanıyor.
Daha bir dakika, daha şimdi bir dakika, daha ispatlanma arkadaşım. Sen crafting table'sın. Bunu anlıyoruz artık. Bunu biliyoruz. Buna inanıyoruz.
Buldum seni Burak. Çok konuşma. O nasıl konuşmuyor? Ne haber?
<laughs>
Ne oldu lan?
Videoyu izle, tamam mı Ant?
Ne?
<laughs> Videoyu izle mutlaka.
Niye, ne oldu? Arkandan falan bir şeyler mi yaptın?
<laughs>
Kesin
Abi sen görünmez
Ben
önünden geçtim var ya.
oluyorsun bak. Gel karşıma görün.
Kesin önünden geçtin.
Burak hayır. Burak hayır.
Yalnız Ant'ı 2 saniyede bulup öldürdüm.
Abi. Ya.
<laughs>
Burada yokum diyorum, inadına geliyor.
<laughs>
Oğlum şu kapılarda geçemiyorum. Vallahi geçemiyorum. Lan.
Lan.
Aa.
Lan. Biri bana vuruyor.
Burak'tır.
Lan Burak görünmez. Burak harbi görünmez ya.
Lan oğlum. Aa, çıktım.
3, 2, 1, 0. Kazandım. Ha ezikler.
Ha.
Bu map'te olsan olsan en güzel al işte. En dönüşülmeyecek.
Stone'sun.
Aynen stone oldum.
Stone ne haber lan? <laughs> Kaçıyor.
Kaçacağım lan tabii. Artiste bak.
Arkın sen nesin?
Ben log.
Hayır. Odunu aramaktan kafam döndü.
Yine mi?
Ha, yakalayacağım sizi.
Hayırlısı.
Gülüm be hayırlısı.
<laughs> Oha. GGVP. Tamam ben solid oldum. GG. Bu arada ilk kez Minecraft Prop Hunt videosunu çeken biziz galiba.
Bilmiyorum. Where are you? Bu arada hasar alıyorum. Kim vuruyor bana? Aha!
Ya
Lan gel!
Ben sana vuracağım.
oluyor ya.
Lan! Lan!
Hayır!
<laughs> Burak.
Hayır!
Burak.
Hayır! Hayır! <laughs> Lan neden koşamıyorum? Neden koşamıyorum? Koşabiliyorum artık, tamam.
Nasıl kaçıyor? <laughs> Bırak, işimi zorlaştırıyorsun.
<laughs> Biliyorum. Bu da Arkın'ın bulunmasını zorlaştırır.
Oğlum sen bana geçeceksin nasıl olsa. Arkını bulmamız gerekecek.
<laughs> Tamam işte.
Ende gidersem ne olur buradan?
Oha! Ya nereden vuruyor? Ebenin yerinden vur.
<laughs> Ebenin yeri.
<laughs> 444 4 4. Ebenin yeri. Ebenin yemekleri bir tek burada.
Lan lan lan.
<laughs> That fake.
Hayır!
Lan öl öl ha.
Ne arıyorduk lan biz? Log mu arıyorduk?
Log arıyorduk.
Abi şunu göremedim mi ya? Adam şurada ya.
<laughs>
Abi zekalı ya. Vallahi zekalı.
Abi ben seni arıyordum, onu aramıyordum.
Ya, <laughs> az önce de bir yere saklanmıştı abi adam.
Gel lan buraya.
Ben niye koşamıyorum lan?
Vuruyorum çünkü.
Çüş, ne atıyorsunuz bana?
Fatma Gül yardır.
Ne atıyorsunuz oğlum bana?
<laughs>
Hayvan herifler.
Ya abi <laughs> antman olmasa alacağız.
<laughs> Allah Allah.
Oğlum ben niye ikidir log oluyorum lan?
<laughs>
Odun olmayı seviyorsun Arkın.
Herkes kısmeti neyse kısmeti neyse o oluyormuş kardeşim. Fal gibi bir şey yani.
Adam son beyler. Arkın gelecek mi? Başlıyor.
Abi, girdim ben.
Antcrafting table olur. Bu odun oluyor. Arkın girdi, merak etme sen. 2, 1, 0 başladık. Al işte. Ne oldunuz?
Melon buluyorum kanka.
Lan ben yine mi log oldum?
Ha. <laughs>
<laughs> Oğlum 3 oluyor lan.
Odunsun diyorum, inanmıyorsunuz abi ya. Ben ne yapayım?
Evet arkadaşlar, ben buraya saklanacağım. Ve şu an kendimi melon blok yani karpuz bloğu olarak görmüyorum. Çünkü kendinizi dönüştüğünüz şey olarak görmüyorsunuz ama rakip görüyor. Öyle yapmışlar, bilmiyorum.
Bilmiyorum ya, plugin'de mümkün değil böyle bir şey. O yüzden yani.
Yani.
Tek açıklaması bu.
Ah artist.
Zaten fazla bir yerde melon yok. Onu unutma. Ki ben buldum bence.
Bunlar ne lan?
Kesinlikle buldum.
Oha! Hack! Hack!
Abi oraya öyle cik gibi geçersen bulurum. Arkın sana doğru geliyor.
Ama nasıl gördün? Görmez olmam lazım. <laughs>
Oha!
Ya tek blok mu oğlum, nasıl gördün?
Nasıl göremeyeyim oğlum? Gri bir şeyin ortasına tüy dikmişler resmen.
Melon blok. <laughs> Görememen lazım. Hayallerim.
Burak kovalıyor musun şu an onu?
Kovalıyorum evet.
Neredesin lan?
Çıkmaza girdi geri zekalı. Vuruyorum ama ölmüyor.
La oha!
Cidden lan ölümsüzlük. Lan bilgisayar kastı al işte.
Aa kaçtım.
Al işte bilgisayar kastı kaçtı ya.
Buluruz onu şimdi, merak etme.
Sansürleyeceksin artık.
Bulursunuz, bulursunuz.
Baş buluruz gibi geliyor bana ama.
<laughs> Geliyor. Ben kaçar.
Aha buldum.
Ben kaçar.
Nerede? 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 Nerede?
Kovalıyorum şu an.
Öldürmeden gelme Arkın. Hani lan?
Gördün mü?
Hani nerede?
Şu kaçtı şuradan.
Allah Allah. Nereye kaçabilir ki bu buradan? Yok. Allah Allah. Nasıl lan?
<laughs> Ulan.
Onların hiçbiri değil. Onlara boşuna tıklama.
Allah öyle bir yere çıktım ki. Kamil gibi dikiliyorum.
Çıktım ki.
Allah Allah ya. Bilgisayar kastı. Kasmasa almıştım onu ya. Ne güzel çıkmaza da sokmuştum onu.
<laughs> Ulan arkana.
Oynayan. Bir türlü ayıramadık.
Burak sen konuşacağına arkana baksana.
Bak. Hani lan kimse yok burada.
Evet.
Tam beni bulacaksın, arkana bak dedim, arkasına bak.
Oha abi yok artık.
Oğlum ne çabuk yedin ya. Of, burada hep arıyorum abi.
Hopper ne lan?
Oo, ja ja.
Nesin Burak?
Hopper ne oğlum?
Leaves.
Leaves mi? Arkın sen nesin?
Hopper'da o ne?
Hooper mı? Tamam tamam gel gel.
O ne o ne?
Ya
Hani vardı ya bir tane bloğun üstüne blok atıyorduk, içine alıyordu direkt blokları.
RPG'de hatta çöp yapmıştım sana.
Ha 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 ha. Ya
Koşamıyorum.
Ben görüyorum şu an Arkın'ı.
ha ha. Ben hala saklanacak bir yer arıyorum.
Abi.
Ben AFK'yım kanka, sana kolay gelsin.
Yormayın beni ne olur. Al işte. Sen Hidden Leaves'tin değil mi?
<laughs> Öyle bir yerdeyim yani.
Ah. Bir hıpır gördüm sanki ilerliyor.
Lan bir git.
Nereye kayboldu lan? Tamam artık buranın çıkışı yok.
Görüşürüz.
Oha.
<laughs>
Oha.
Buldum buldum, tamam. Aa.
Ha, oranın çıkışı yok işte. Lan.
Abi.
Merhaba arkadaşlar. Videonun sonunu normalde çekmiştik ancak videonun sonu kaybolmuş. Fraps kaydetmemiş. Bu yüzden şimdi ben tekrardan çekiyorum. Tabii tek başımayım. Arkın ve Burak yok. Yanımda değiller şimdi. Birkaç duyuru yapacağım hemen kısaca. Bu videonun ardından asıl video yüklenecek, yani sizin beklediğiniz o çekiliş videosu. Daha yapmadık, çekmedik ama yarın çekip yükleyeceğim. Yani onu planlıyorum. Sonuçları ayrı bir videoya kaydedeceğiz. Onun dışında sürekli skin değiştirmeye başladık. Çünkü artık tek bir skin'e takılmak sıkıcı geliyor. Böyle sürekli skin değiştiriyoruz. Yorumlarınızda belirtmişsiniz de hesaplarımız orijinal bizim. O yüzden orijinal sunuculara girebiliyoruz. Eğer hesabınız orijinal ise bir IP vereceğim. Bizim oynadığımız prophunt sunucusu orijinal IP ile çalışıyor çünkü. Orijinal hesabı olanlar girebiliyor sadece. Oynamak istiyorsanız IP'yi açıklamaya yazıyorum. Girip sunucuda oynayabilirsiniz. Küçük bir ipucu vereyim. Mini game arenasının orada. Yani bulamazsanız. Yine bulamazsanız bu videonun altını yorum olarak yazın. Ben yönlendiririm. Ne konuştum ya. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Prophunt videosunun devamının gelmesini istiyorsanız lütfen beğenin. Videoyu sürekli kestik. Kese kese editledim. Çünkü araması ve bulması çok sıkıcı oluyordu. Bazen yani aşağı indiriyordum oyunu. Geziniyordum falan. Oha, bulut var lan evin içinde. Neyse. Çok arda arda konuşuyorum. Sesim yankı yapıyor. Kusura bakmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.